Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı zamirle sağlanmıştır? Şimdi bir soruya verilecek cevap isim ya da zamir ise o sorunun geçtiği cümlede soru anlamı zamirle sağlanmış olur. Bir soruya verilecek cevap sıfat tamlaması olunca o sorunun geçtiği cümlede soru anlamı sıfatla sağlanmış olur. Yine bir soruya verilecek cevap herhangi bir zarf olduğunda o sorunun geçtiği cümlede de soru anlamı zarfla sağlanmış olur. Ayrıca cümlelerde soru anlamının sıfat, zamir ya da zarfla sağlanabilmesi için öncelikle o cümlelerde mi soru ekinin olmaması gerekir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Bu odalarda kimin kalacağını hangi personel biliyor? Şimdi burada geçen hangi sözcüğü bir isme yöneltildiği için soru sıfatıdır. Zaten arkadaşlar bu soruya bir yanıt vermemiz gerekirse yanıtımız sıfat tamlaması olacaktır. Yanıtımız şu olsun: bu personel, şu personel gibi. Personel isim, isimlere sorulan hangi sorusu işaret sıfatlarını buldurur. Hangi personel? Bu personel. Burası ne oldu? İşaret sıfatı. Yani cevabımız bir sıfat tamlaması oldu. Dolayısıyla bu cümlede soru anlamı sıfatla sağlanmış oldu. Onların bizden ne istediklerini nasıl anladın? Şimdi arkadaşlar nasıl sorusu ya soru sıfatı ya da soru zarfı olur. Bu soru bir isme sorulduğunda soru sıfatı, bir fiile ya da fiilimsiye sorulduğunda ise soru zarfı olur. Şimdi gördüğünüz gibi nasıl sorusu bir fiile sorulmuş. Dolayısıyla buradaki nasıl sorusu bir soru zarfıdır. Zaten bu soruya bir yanıt vermemiz gerekirse yanıtımız muhtemelen durum zarfı olacaktır. Dolayısıyla bu seçeneği de geçtik. Boş dairenin kime ait olduğunu kaçıncı kattakiler biliyormuş. Şimdi buradaki kaçıncı sözcüğü yani sorusu yine bir soru sıfatıdır. Çünkü bir isme yöneltilmiştir. Ayrıca bu soruya yanıt vermemiz gerekirse yanıtımız bir sıfat tamlaması olacaktır. Şöyle olsun. Üçüncü kattakiler. Üçüncü kattakiler. Şimdi arkadaşlar kattakiler isim, isimlere sorulacak kaç sorusu veya kaçıncı sorusu bize sıfatları verir, sayı sıfatlarını. Kaçıncı kattakiler? Üçüncü. Burası bir sayı sıfatı, yani bir sıfat tamlaması elde ettik. Dolayısıyla bu cümlede de soru anlamı sıfatla sağlanmıştır diyoruz. Bu kadın üç saat boyunca size neden bahsetti? Buradaki neden sorusu soru zamiridir. Çünkü bu soruya bir yanıt vermemiz gerekirse yanıtımız ya bir isim ya da bir zamir olacaktır. Buna şöyle bir yanıt verelim. Anılarından. Anılarından. Şimdi gördüğünüz gibi verdiğimiz yanıt bir isim oldu. Bir soruya verilecek cevap isim ya da zamir ise o soru soru zamiridir. Şimdi cümlede bir soru zamirimiz var. Ayrıca bu cümlede mi soru eki yok. Dolayısıyla bu cümlede soru anlamı zamirle sağlanmış oldu. Diğer cümleye bakalım.
Tatilcilerin buraya nereden geldiklerini siz de mi bilmiyorsunuz? Burada zaten mi soru eki var arkadaşlar. Yani soru anlamı mi soru ekiyle sağlanmış oldu. Bunu da geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.